Selam arkadaşlar, bana gün bugün Gragas oynuyoruz. Evet, güzel bir müzikle açtık videomuzu. Evet, önceki Gragas oynadığımda Q atıp ulti ile adamı Q'nun içine çok atmıştım. Böyle dört beş kere attığımı hatırlıyorum. Bakalım bu videoda neler yapabileceğiz. En güzel kombolardan biri. Karşı ormancımız Mokai. Hmm. Şimdi arkadaşlar üç olduk. Hemen Mokai'ye gidelim. Bakalım neler yapabilecek derken o zaten göründü, kırmızısını almamış. Güzel bir şey bu. Kardeşim of. Öteki E'sini kullanmış. Bu tek kalacak demektir bu. Tek mi kaldın lan? He, geldim baba. Zoom. Hop, bir de Q'yu patlatalım. Tamam, bunu geberttik. Şimdi sıra bunda kırmızımız var. Rahatız. Evet. E'yi bekletiyorum. Öl lan. Flash gelir mi? Gelse de ben atacaktım peşine. Şimdi öteki kırmızısını almamış. Ona güzel bir şeyler yapmam lazım. Al babam burayı. Ona güzel bir şeyler yapmam için benim önce canı fullemem lazım. Hemen yampiri alacağım hızlı bir şekilde. Öl oğlum. Çabuk öl. Tamam, çarpım gelecek on saniye. Çalıya bakmaz ise çok güzel olur bizim için. Bakarsa kapışma döner. Aynen. Ula ula yardım lan. Oy, adam bizi kesiyor la. O zaman beyler yapmayacağım şeyi, bunun flash'ı vardır.
Takımından biri katledildi.
Orr, ne zaman totem attı lan? Tam ben buraya yaklaşırken lan buraya totem attı. Aynı anda oldu olay. Vay anasını ya. Dedim kandıram çakal ya. Evet, birebir de kesemiyormuşuz. Onu anladım. O daha büyük vahşi çıktı bizden. Şu anlık. Tamam, problem yok. Alttaki yampiri alacağız biz de. dört oluruz buradan. Aha, Mokai'yi göründü. Mokai mide gelebilir tekrar. Ben de pustu olacağım. Onun arvadını. Mokai'yi gank attı mide. Canım anı yok midin. Ana G G mi? Flash'ım var mı? Yok. O adamın flash'ı varmış. Cici. Yone tek itebilir mi burayı? Yoneciğim. Gel gel. Hello. Hemen döndün değil mi lan? Çakal. Abi Darius da geberdi. Oo, Morde kasmasın ya. Abi biz beş olduk abi. Bakıyorum burada bir kapışma, altı level. Şurayı taradım. Oo, ulti atılır. O ulti gelir Yone'den. Ben bir göstermeyeyim kendimi. Tamam, şu an geldi. Enayi kaçırdı. Enayi. Allah, Q'yu bekleteceğiz baba. Hemen atmamak daha mantıklı. Olsun, en azından W ile vurdum. Arkadaşlar stoklarınız da tükeniyor. Neden mi? iki bin üç yüz liraya on üç bin beş yüz R P almak mı? Yoksa bin R P daha fazla almak mı? on dört bin beş yüz şurada daha ucuzu almak mı? Yani havadan bin R P veriyor. Hesap nokta com nokta tr size tüm linkler açıklama ve yorumda. Oradan kayıt olmayı unutmayın ve haftalar boyunca devam edecek. R P, V P her türlü çekiliş var. Bakın benim çekilişim de burada, katılmayı unutmayın. Bir sürü yayıncının çekilişi var. Tek tıkla ücretsiz katılabiliyorsunuz. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Hepinize iyi alışverişler diliyorum. Stoklar tükenmeden. Tamam, şimdi kuşlarımı alacağım. Güçlendik. üç kilimiz var. Az buz değil.
Aha at oldum. Oo, o zaman o zaman bot. Bir insek atabilirim en azından bana kalmasa bile. Baba çeker misin onu? Çek onu. Aha geliyorum oğlum. Vallahi geliyorum oğlum. <laughs> Ulti atıp çalmam yok mu? Yok lan. Bir düşündüm ama çok ayıp olurdu. Abi yeter ulan adam. Dari girme geleceğim. Full canlı ölüyor adama ya. Çok kötü. Eyvah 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 eyvah. Sen nane yedin ama dayanırsan. Dayanmak gibi bir niyetin yok ama aldın aldın diyorsun, alamadım diyorsun, gittim diyorsun. Canın sağ olsun. Peki ben ona ulti atarsam ölür mü? Ölür. Ölmeme ihtimali yok. bir E ulti. bir E ulti. bir E ulti. I am. Ya böyle bir şey yok ya. Aha şey geldi. Deli geldi deli. Gir oğlum ona. Ona ne yapabiliriz bilmiyorum ama. Oo tadım kaçtı bak şimdi. Oğlum bu ne istiyor benden? Tamam güçlüsün. Tamam sensin. Aha. Bak şimdi W'ye bastık. İzliyor musun? Zung. Zung kafaya da koydum, bir canı kaldı, kafayı yersin. Kafayı yersin, gel lan buraya. Geleceksin oğlum, ipe ipe geleceksin buraya. Olduğu kadar olmadığı kadar. Zara zoruna kill alıyoruz. Bu adam niye bu kadar güçlü ya? Baba gel gel diyorsun, senin adamın gelmiyor. Onun oldu lan. Ha. İyi kara asasını aldım. Ultisi var mı bilmiyorum ki, bende de olsa keşke. Vay babanın. Aa! <laughs> Oğlum minyona çarptı, göbek büyük, ben ne yapayım? Belki kesermişim lan. O kadar da güçlü değilmiş şu an. Aha bottan killer çıkıyor güzel. Topun durumu fena değil şu an. Ben canı fullledim. Oy. Ha, Pyke benden önce gidecek oraya. Çok iyi çok iyi. Abi Darius ölmeye devam ediyor. Ve full canı ölüyor. Evet arkadaşlar şimdi topa çıkma vakti. İnşallah alırız onu. Ama alan ultisini atsa gene bir şey yapamayacağız ki. Nasıl alacağız baba? Ay senin oynadığın. İnşallah bana atmaz ultiyi. Vurdum baba, kaçıyorum. Şöyle yaparsak tamam. Güzel. Ultisi yokmuş Allah'tan herhalde, bilmiyorum. Ama ben döneyim. Bot buraya kadar aldı. O kuleyi almışlar, okey. Ayakkabı güncelleştirmesini biz almışız. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa telefondan bir kere tıklayıp sonradan like atmayı unutmayın lütfen. Ve bir yorum bırakırsanız çok büyük destek olursunuz. Çok sağ olun, iyi seyirler. Eyvah, Morde'den beklemediğim azı geldi. Hazırlan peşindeyim diyor. Peşime gelme oğlum. Sen gelme oğlum. O ne lan? O ne lan? Hay babanın ultisine. Bir şekilde kaçıyorlar. Gragas Morde sahaya inmesin de. Biz beş mid olduk. Anasını satayım. Okey. Ben de ben de asist aldım. Okey.
Aha geldi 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 arkadaşlar. Kaçın. Bana bizi. Bana bizi. O kaçar oradan. Aynen onun rahatlığında şu an. Zın bir de ben koydum. Okey on numara. Hiç beklemiyordum alacağımızı. Helal lan Pyke. Şş, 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 sakin ol. Aha bu gene geberiyor burada. Abim ölme ölmemek bu kadar zor olamaz. Bak adam peşimize düşecek. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Onu söyledim mi hatırlamıyorum. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Of, çok iyi. Şimdi bizim aynılarını Jinx'e yapmamız lazım. Bir bota geliyorum. Zaten öne çıkmış bayağı bunlar. Ne oluyor lan? Ee, Pyke oynuyorlar. Jinx'cim combo yemeye hazır mısın? Benim karakter çok yavaş. Ayakkabı lazım benim karakter acilen. Hop, gerek kalmadı combo atmaya. Öldürün lan bunu. Vurun beyler. Vurun kahpeye. Olay budur, güzel. Abim mid gidiyor bu sefer. Kardeşim geliyorum. Geliyorum, sıkma canını. Sıkma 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 canını. Bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak şimdi. Zoom ah lan. Ya inanılmaz abi ya. Ananı satarım. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Adam duvara takıldı, duvara. Ananı. Bak oğlum yerinde dur lan. Tamam kesemem beni de. Uf, çıldıracağım. Ne güzel tam varilimin üstüne gidiyordu adam ya. Duvara takılmak nedir? Şimdi benim dönmem lazım. Şu ayakkabıyı bitireyim. Götü kalkmıyor karakterin. Şimdi bu item bitti. Ayakkabıyı alalım serisinden. Bunu da çekeceğim. Aha midde bir şeyler oluyor. Uf. Allah'ım ne olur kaybetmeyin bir maçı. Geliyorum geliyorum geliyorum. Benim oynamama bakıyor tamamen. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi. Hiçbir şey yapmadan gebertelim. Baba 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 baba. Ananı satayım ya. Basacak zaman mı baba bunlar ya? Ee sonra. Zıng. <laughs> Varile oturtma işi anla ki gidiyor arkadaşlar. Aha Mundo çıktı arkadan. Mundo çıktı arkadan. Mundocuğum. Oo canı da yok Mundo'nun. Vurun oğlum. Yok mu lan bir şeyiniz? Tamam ben bunu attım. Senin E'ye takılacak o yüzden. Vur oğlum. Bam. Güzel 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 güzel. Aha şey geldi. Dikkat, bu tam bir çakal. Ama öldüremez oğlum bizi. Sen stun'ı ye. Ben de yedim stun'ı. Ulan oğlum hayırdır lan? İpneye bak. Ya abi yerinde dur artık. Kafayı yiyeceğim ya. Aa kaç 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 kaç. Jinx geldi. Jinx geldi. Jinx geldi. Dikkat et. Dikkat et. Ananı satayım. Dedim şeyli yesin ultimin şeyini. Manam yok, manam yok. Sadece E atabilirim. Kritik yesin dedim ultimi bekleteyim belki ölür. E'ye yattı. Uuu. Kızlar ne oluyor orada? Yone burada. Ben geliyorum oraya. Aha çok fena bir kapışma dönüyor. Dur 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 dur. Ejderi istiyorlar sanırsam. Okey. Üstten oynarsam olabilir. Aha. Tuttum bacağını da.
Sıçtım bacağınıza. Zung. Aha çok güzel yok ettim orayı ben. Yok edememişim. Yanıyor yanıyor, geberecek, merak etmeyin. Vay ananı. Oo beyler sıçtım burada ya. Değil mi? Biraz sıçtım beyler. Oy. Pazara atlamasam iyiydi ama iki kişiye çok sağlam vurdum. Okey. Okey olur baba. Oğlum ilk Gragas videomda daha iyi oynuyordum ben bu karakteri ya. Vallahi iyi yürüdüm. <laughs> Etkin büyük deme öyle. Baba alev ejderini alalım bari, doğru diyor. Bu burada bununla kapışıyor. Fena değil lan. Şaka yapıyorsun. Öldürdü lan. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Evet arkadaşlar, alev ejderini aldık. Adamlar burada, bak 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 nereye gidiyorlar. Diyorlar ama oradan pusu bir şey deniyor ama dur bakayım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hello darling. Darling. Ananı arvadını. Babam durun bir durun. Lan durun, yukarıda bir şey vardı. Bence buraya gittiler.
Buraya kadar.
Gel lan buraya. Burada mısın? Aha vallahi buradaymış, bırakmış. Yukarı çıkmışlar. Dayı dayan. Dayanamadın. Olsun. Ben geleyim. Hop güm. Tamam bu gider. Baba ona ne yaparık? Şu minyonları çekin önümden. İlla ultimi atalım lan. Geber olan. Şu sonunda lan. Baba vur buna, neyin varsa vur. Gıdım gıdım vur ama önündeyim, merak etme. Ölmüyor baba adam. Baba bunu nasıl öldüreceğiz? Yerinde de durmuyor bu adam. Kaç. Kaç. Kaç oğlum kaç. Vazgeçtim ben bundan. Vallahi billahi kaç. Tamam şimdi oynayabiliriz. Belki aynen öyle. Olay budur. Kaç şimdi. Bundan da kaç. Çok tehlikeli adamlar var karşıda. <laughs> Cana bak. Vigar. Oh my god. Oh my god. Baba kim giderse ulti alacak onu adam. Ha, alamadı. Kalkanından dolayı alamadı. Ha çok iyi. Helal lan. Enayi. Evet ilk defa ultimizi doğru bir şekilde kullandık. En azından kill aldık. Efendim topta ezikleri kesmeye benzemez oğlum. Artist. Adamın aklını alırlar böyle. Adamı alırlar böyle. Kasmışsın konuşuyorsun. Dari sen niye üstüne alınıyorsun? Ezik dedik işte oğlum. Kaç kere beş kere üst üste öldün adama. Hemen üstüne alınıyor bu da ya. Adama laf atıyoruz orada, bir dursana. Bak gene burada bir şeyler oluyor bak. Mundo. Lan Mundo. Ben sana demedim mi lan? Baba kalkanını alayım ben bunun. O patlatayım bunu. Aha. Şimdi tutma zamanı mı? Yo. Hasar vuracağım. Vurabildiğimizi vuralım. Dikkat et, dikkat et. Bam! <laughs> Ananın kafasına bire fıçısı atarım. Bana yazıyordu. Ben de o yüzden anancılık yapıyorum beyler. <laughs> Vallahi bu oyunu kazanıyoruz ya. Şaka gibi la. Tamam yampiri aldım. Gene burada bir şeyler dönüyor. Nefret ediyorum senden Mundo. Mundo. Gittin mi lan? Ha, yukarıda bir şeyler oluyor.
Kızlar beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Aha ultiyi aldı. Aldığından oldu lan. Ha? Aldığından olacak lan. Bam! Öyle koyarım oğlum. Hiç affetmem. Babam buna da koyalım. Bu da gitti. Dari ulti attı adama sağ olsun. Bire basalım. E'ye basalım. Hız kazandı ama abi adam. Ulti atıyordum yoksa abi. Yukarıda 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 merak etmeyin. O yaklaşacak ama nasıl yaklaşacak bilmiyorum. Aha koydum. Bir de bunu koydum. Lan oğlum tam ben vuruyordum lan. Ulan oğlum yapılır mı lan bu bana? Aha ulti bastı kaç. Çok güzel öldürüyordum be. Geliyor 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 hayvan geliyor. Hayvan olduğunu sana kalkanını aldım. Yapışacak şimdi duvara. Ama ultisi var ölmüyor. Gelsene anan erkek. Gelsene anan. Hemen geri kaçıyorsunuz. Dunk dunk. Bebeğim ölme. Ölme bu sefer ölmeyecek bu. Ay ananı. Gene basıyor baba şeyi. Benim Q'dan kurtulmak için direkt çıkıyor içinden. Bam! Bu kafa. Bir tane daha vurayım. Hiçbir şeyim kalmadı. Hiçbir şeyim kalmadı. Okey. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Böcük seni öldürsün. Aha öldük beyler. Öldük mü lan? Ölmedik lan. <laughs> Güzel, bu adamı ölmemem lazımdı zaten. Ezik skill tuttur. Şimdi döndüm direkt Rabadon alacağım. Parçayı satalım. Lan ben sana on beş defa geldim. Okey sana da yirmi kere geldim. Ne konuşuyorsun? O geldiği için geldim ben de. Ağlıyor. Evet Mokey'e gelen geçen vuruyor beyler. Ana o ne? Bir de ne göreyim? Bir de ne göreyim? Dın! Öldü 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 bu. Ölsene lan. Ölsene lan. Alın oğlum şunun kalkanını. Onun kalkanını alın. Tamam kalkanını almasanız da olur. Şş, şş, şş. Sakin olun. Sakin olun. Baba baba baba. Ulti atacağım kafasına vurmaya devam etsene. Devam etsene aslanım. Vay anasını. Allah'ım neydi ya. Şimdi combo zaman arkadaşlar. E'yi atıyoruz. Şey Q'yu atıyoruz. E'yi patlatıyoruz. Arkaya atıyoruz. Bam oturtturuyoruz böyle. Normalde böyle olması lazım. Ama adamlar fırıldak gibi yapamadık. Şimdi arkadaşlar Rabadon'u bitirdim. Ben o komboyu yapacağım. Eyvahlar olsun. Oo. Dayan. Nah dayanırsın. Dayanırsın. Dayanmalısın. Ona dikkat et. Hayvan geliyor hayvan. O hayvana yapacağım komboyu ben. <clears throat> Hay babanın. Yaklaşmıyor bak görüyor musun? Q atıyorum yaklaşmıyor. Arkadaşlar ne oluyor? Kardeşim sen onu çek hemen. Sonra hiçbir şey yapamam. Dikkat et. Ben bir ormanıma gireyim. Level kasalım. Oo mide toplamışlar. Bir dakika. Seninle bir dakika. Şimdi buraya Q'yu attık. Tamam mı? Buna E'yi attık. Bir koyduk arkadan. Kulenin içine girdi. O da olur baba. Ay babanın nikahına. Bir E de patlattık. Q da patlattık. Yamuk gitti ya. Ne güzel tutturuyordum. Tamam. Morden'in flash'ı yok. Döndüm. Bunları alalım. Baba. Baba ne oluyor burada? Oo. Herkes flash atıyor. Şşş, sen dur. Sen dur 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 dur. Sen dur. Sen dur. Bam. Buna böyle koyalım. Sen de gel. Aa gördün mü komboyu? Combo. Abi niye bana bu dalmıyor bunlar ya?
Gördün mü komboyu? İstemeden bir şeyler yaptık. Yapamadık gerçi de. Baba adam ikiledi. Bu combo benim sonumu getirecek. Of. Oy oy oy. Zoom. Zing. Ulan oğlum senin o kalkanın olmasa var ya. Beyler beyler beyler. Beyler combo geliyor az sonra. Hazır mısınız? Ah, şimdi rahat ölebilirim. Şimdi rahat uykuma yatabilirim. <laughs> Adamın hakkını alırım Mike. Hakkını alırım Mike. Şimdi döndük, bunu aldık. Devam. Arkadaşlar adam var mı adam? Adam gösterin bana. Aha hepsi topa çıkmış. O zaman bota gelen biri vardır. Yok. Alalım inhiyi. Yapıştır baba inhiye. Bunlar tehlikeli adamlar. Bunlara avans vermemek lazım. Sakin ol lan. Al kalkanını kırarım. Tamam. Süper beyler. Çok cozutmayın. Oğlum cozutmayın lan. Neyse ben Q'yu attım, sakladım Q'yu oraya. Tüh lan, Jinx içine giriyordu biliyor musun Q'nun? Girmedi. Yakalanacağız mı lan? Yok. Kaçın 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 kaçın. Baba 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 ulti atıyorum oraya. Bam! Hepsini yapıştırdım anasını satayım. <laughs> Haha güzeldi de hasar çıkmadı bizim takımdan. Alan vuran bir şey olsaydı böyle. Fena olurdu. Güzel komboymuş lan. Ha, dört kişi öyle bir anda bulamayız bir daha. Evet topa gelin topa. Adamlar base'e gitti. Jinx kaşınma sen. Senin kaşınmaya hakkın yok. Baba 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 baba. Pat patlattım, sen de patlattın. Sen harbi patladın ama nasıl olacak bu iş? E tamam. Sıkıntı yok. Biz bir barona gidelim. Onun canlı çıkma ihtimali yok zaten. O, o geliyor geliyor. Gel gel. Oğlum harbi geliyorlar lan. Fena geliyorlar ha. Niye böyle oldu? Dikkat et dikkat. Dikkat et baba. Şu an için bir şey yapamıyoruz. Tamam dönüp itemi bitiriyorum. Sen ölme. Beyler siz ejderi alın.
Takımından biri katledildi.
Ben geliyorum oraya. Oo pusmuşlar bak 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 bak. Hadi oğlum. Güveniyorum size. Ay abuna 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 bak stun yedi zaten direkt geberdi o, çok iyi. Tamam Darius kastıysa bitti olay. beş yüke ulaştı ya Darius. Tamam kaçın. Kaçın oğlum kaçın. Kaçın kaçın kaçın, hayvana bak ölmüyor. Hop baba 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 baba. Abi gene duvara takıldı ya. Yoksa gidiyordu varilin üstüne. Bu ne duvarmış be. Tamam ejderi aldık, yapıştırın bir de. Mit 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 mit. Al baba toptaki inhiyi. Kafa rahat. Tamam indirdim burayı. Dayı sen ne yapıyorsun? Dikkat et. Dikkat et dikkat et. Of ne güzel attın lan onu. Seni kurtarıyorum. Seni kurtaramadım. Önümde varil var. <laughs> Kaçıyorum. Bu beni kovalıyor. Aha oyunu bitiriyorlar. Bitmiyor. Hadi arkadaşlar sadece Q atıyoruz. Varan gücümüzde. Neler büyü direnci almış hep. Baba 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 hareketlere bak. Ölür mü lan o adam öyle? Ha?
Hmm, işler zor, anormal. Baba kaşınıyor ha. <laughs> Allah. Varili çok kötü attım. Ama indirmeye yaradı mı kısmen. Buna da buna da buna da. Ölme be. Ölmedi be. Aa varil şey almış. Tamam kanki sensin. Varili kötü atmasam böyle olmazdı ya. Ama bir şey yapamıyoruz ki bunlara. Adam bağlaması var daha. Tamam bağladın. Oğlum o adamı keserim. Bak kesemedim. Çok iyi stun atıyorlar. Evet işler kötü noktaya. Çok kötü oynadım bu fight. Orası kabul de. Kötü noktaya gidiyor işler. üç inhi açtık ama baron lazım. Adamlar çünkü hem tank hem hayvani karakterler oynuyorlar. Gene pusuyorlar bak. Abone indirin abone. O ne oğlum? O ne oğlum? Vay enayi, vay enayi. Aşağıda geziyor, aşağılarda geziyor. İndir onu, süper. Sırada bu var. Bir an dedim script mi? O nasıl durdu öyle? Basmış bırakmış. Yok bir şey çıkmaz oradan. Abi Mazhar yarmayı oynuyor sadece. Ben koşmaya çalışıyorum. Gene kaybettik gibi görünüyor orayı. Dari zorluyor bir şeyleri ama. Üçü atarsa Dari. Ultini at artık Dari. Ha işte bu kadar be. Bu kadar be. Şşş, lan Moka'yı gavatı. Bırak lan adamları. Bırak lan şu adamları. Geldim dayı, geldim geldim. Bam, bir de ben koyuyorum. Al gerisi sende hayatım. Öldürsene lan. Öldürsene lan. İlla W mu atalım? Lan kiss almaya da yaranamıyoruz ha. Sanırsam Finito'ya geldik. Yone tutamaz burayı. Yone. Tüh lan. Evet arkadaşlar. Garip bir Gragas maçı izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi, ekstra yorum atarsanız çok mutlu olurum. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Malphite'a. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.